Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere e, başlıkta da belirttiğim gibi kırmızı gözlü e, lutino muhabbet kuşlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. E, lutino muhabbet kuşlarının e, bence en göze batan özelliği gözlerinin kırmızı olması ve tek renk olmaları. E, aslında gözleri kırmızı değil, ancak vücudundaki melanin çok az derecede olduğu için e, gözünün rengi yok. E, gözünün arkasındaki kan rengi mevcut gözünde. O yüzden kırmızı bir gözü var. Şöyle gösterebilirsem. Evet, gördünüz diye düşünüyorum. E, gözleri kırmızı arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi tek renk oluyorlar. Yani e, bunun dışında çok bir özellikleri yok. Ayakları pembe oluyor. E, derileri normal kuşlara göre daha açık renkte oluyor. Kesinlikle normal muhabbet kuşlarıyla karıştırılmamalı. Yani farklı bir cins. Normal muhabbet kuşlarının cinsinden değil. E, Lutino. Lutina diyorum ben. Lutino ama gerçek adı. Yuvarlıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.